2022 model Fiat Fiorino aracımız pop paket. Gerçi pop paket olduğunu biraz anlamak zor ama şu şekilde şuradaki detaydan göstereyim bakın. Bu araca sis farı yaptık ama şurada amblemi yok sonradan takıldığı için. Ama orijinal mantıkla çalışıyor. CarPlay yaptık. Bilindiği üzere bu arabaların Premio paketlerinde var, poplarında yok. Ama artık Fiorino'ların tablet ekranı olanlara CarPlay yapmamız mümkün. İsterseniz bir aparat sayesinde de kablosuz bağlantı yapılabilir. Telefon iPhone olduğu için iPhone menüsü böyle. Android Auto'da Android telefonlar için arayüz açılıyor. Şöyle navigasyonu buradan etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. WhatsApp'tan gelen mesajları sesli ya da yazılı olarak takip edebilirsiniz. Gerçekten sürüş konforunu artıran bir özellik. Yaptırmak isteyenler yer Karabük, Bolu, Düzce, Sakarya illerine de bu hizmetleri vermek için geliyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.